İnsanoğlu var olduğu andan itibaren doğayla iç içe yaşamış ve hayatını doğa sayesinde sürdürmüştür. Yeri gelmiş mağaralarda, yeri gelmiş çadırlarda yaşamış, yeri de gelmiş binalar yaparak doğadan dolaylı olarak faydalanmıştır. Hatta gün olmuş ağaç yapraklarından, gün olmuş hayvan derilerinden kendilerine elbiseler yapmışlardır. Yerleşim yerlerini devamlı olarak su bulunan bölgelere kurmuşlardır. Ve hala insanlık doğanın verdiklerini yer, içer, giyer ve kullanır. Yani hiçbir zaman insanoğlu doğayla olan ilişkisini kesmemiştir. Bugüne baktığımızda insanlık çok gelişmiş, devasa yapılar inşa etmiş ve hayatı oldukça kolaylaştırmıştır. Buna rağmen bahçeler yapmış, biraz daha büyütüp hafta sonları şehrin stresini attıkları parklar, hatta pencerenin önüne doğayı anımsatan saksılar koyarak tabiatla olan ilişkisini kesmemiştir. Peki, insanın sürekli olarak doğaya duyduğu aşkın kaynağı nedir? Doğanın insanlar üzerindeki değişmeyen etkisi nedir? Neden bu insanlar doğayı kendilerine sığınak biliyorlar? Yani demem o ki, acaba bunun altında yatan psikolojik bir etken mi var? Gelin hep beraber bu konuda yapılan araştırmaları inceleyelim. Öncelikle doğa bilimciler ve psikologlar bu konuda birçok deneyler yapmış, incelemelerde bulunmuş ve tabii olarak bazı sonuçlara ulaşmışlardır. Mesela bir araştırmada sınavdan çıkan öğrenciler iki gruba ayrılmış ve ilk gruba doğa manzaraları izletilirken diğer gruba şehirden manzaralar izletilmiştir. Araştırma sonucunda doğa manzaralarını seyreden grubun sınav streslerinden kurtulduğu ve diğer grubun sınavdan sonraki hallerine oranla daha fazla stresli olduğu gözlemlenmiştir. Bir başka araştırma ise üniversite yurdunda kalan öğrenciler arasında yapılmıştır. Pencereleri yeşil alanlara bakan öğrencilerin bu tür manzaralardan yoksun olan öğrencilere kıyasla odaklanma ve dikkat konusunda daha güçlü oldukları tespit edilmiştir. Yine bir diş kliniğinde sırasını bekleyen hastalar üzerinde çalışma yapılmıştır. Birinci gün bekleme odasının duvarı boş bırakılmış ve hastaların çok stresli olduğu saptanmıştır. Ancak ikinci gün duvara doğa manzaralı resimler asılmış ve hastaların daha az stresli olduğu anlaşılmıştır. Aynı şekilde bir hastanede safra kesesi ameliyatı olan bir grup hasta üzerinde araştırma yapılarak ameliyat sonrasında pencereleri doğaya bakan hastaların ağrı kesici isteme, pozitif davranışlar sergileme, çabuk iyileşip taburcu olma noktasında daha başarılı oldukları görülmüştür. Ve tüm bunlara rağmen henüz doğa ve insan psikolojisi arasındaki ilişki kesin bir şekilde kanıtlanamamıştır.
Bunlara ek olarak Kur'an-ı Kerim'in doğaya ayrı bir önem verdiği unutulmamalıdır. Örneğin Hazreti Musa ile ilişkilendirilen Tur-i Sina Dağı, Hazreti Nuh'un Cudi Dağı ve birçok ayette zikredilen ırmaklar, yağmurlar, bitkiler dikkate şayandır. Özetle şunu diyebiliriz ki, insanların doğadan duygusal, entelektüel, sosyal ve fiziksel anlamda faydalandığı bir gerçektir. Ve biz insanoğlunun doğa ile birlikte olmak konusunda hemfikir olduğu malumdur. Öyle ya, hangimiz bir doğa manzarasıyla karşılaşınca şaşa kalmayız? Hangimiz çam kokusu alınca çocukluk hatıralarımızı anımsamayız? Ya da kim pencere önünde yetiştirdiğimiz çiçeklerin doğaya açılan bir kapı olduğunu inkar edebilir?